Biz dervişlerinizin size olan aşkının hikmeti nedir?
Yaratılışın gayesi aşktır. Allah her şeyi, bütün yarattıklarını kendini sevdiğinden dolayı yaratmıştır. Onun için isimleriyle tecelli edip bütün varlığı, mahlukatı o tecellisiyle yaratmıştır. İşin özü, hakikati evet, sevmektir, aşık olmaktır. Eğer bir gönülde aşk varsa her şey tamam demektir. Kazanamayacağı bir şey olmaz, bir şey yoktur demektir. Ama aşk yoksa her şey perişan demektir. Darmadağın, darmadağınık demektir. Biri peygamberi sevince, Allah'ın vahyini sevince, müminleri sevince, neden dolayı sever? Allah'ı sevdiğinden dolayı sever. Bu onun elindeki bir şey değildir. Onun imanı seviyor. Daha doğrusu şöyle anlamak gerekir. İman, mümin, Allah'ın gönlünde kendi kendini sevdiği kuldur. Eğer Allah o gönülde, o gönüle tecelli edip kendi kendini seviyorsa, Allah'ın sevgisi o gönüle aksedince o gönülden o sevgi Allah'a aksediyor, o Rabbini seviyor. Ama önce Allah onu sevmiş. <coughs> Aynı şekilde Allah'ın Resulünü sevince, müminleri sevince, Allah için sevince de o gönülden Allah yine sevmiştir. Dolayısıyla o gönüldeki bütün sevgiler Allah'a gider. Çünkü Allah'ı seviyor, Allah için seviyor. Bu derdin dermanı aynı zamanda derdin de kendisidir. Evet, o aşk, o muhabbet derdimize aynı zamanda dermandır, devadır. Yani bizi Allah'a vasıl eden o aşk, o muhabbettir. Vuslatın tek bir kapısı vardır. Allah'a vasıl olmanın, kavuşmanın tek bir kapısı vardır. O da aşk kapısıdır. İman kapısıdır bu. Kul Allah'ı sevdiği kadarıyla onun Allah'a olan seyri hızlanır, hızlıdır. Aşkı kadar, muhabbeti kadar, Allah'a olan güveni, tevekkülü kadar. Evet, hızla evet, Allah'a yolculuk yapar. Manevi itibarla. Dolayısıyla kendi kendine o yolculuğu yapar. Aynı zamanda bu dert, dermanın da kendisidir. Derdi ona dermandır yani. İnşallah derdimiz dermanımızdır. Bu aşk ile, bu muhabbetle Gönlümüz o Allah'ın aşkıyla, muhabbetiyle dolar, her zerremize tecelli eder. O aşk ile, muhabbet ile huzura layık olur, huzura kabul ediliriz. O aşk, o muhabbet şirki yakar, günahı yakar, onu temizler. Ateş nasıl odunu yakıp yok ediyorsa, aşk da o gönüldeki, nefisteki şirki, benliği, varlığı yakar. Yakar ve yok eder. O aşk, o muhabbet onun yerini alır. Her zerresi aşk olur onun için. Evet, ne diyoruz? Allah mübarek etsin.